Merhabalar. Bugün birlikte saçlarıma küllü cila yapıyoruz. Hemen tarife geçiyorum. on ikiye yirmi bir kullanıyorum ve Deluxe Max'ın sıfır nokta sıfır bir füme grisini kullanıyorum. Saç diplerim bu şekilde. Uçlara göre daha turuncu bir tonda. Aralarda röfle geçişleri var saçlarımın. Daha açık tonlarda. Hemen şimdi karışıma geçiyoruz. Deluxe Max'ın öncelikle, e, füme grisinden çeyrek tüp kadar, e, koyabilirsiniz. Bu boya daha önceden açılmıştı. E, yani çeyrekten bir tık fazla koymuşum ama çeyrek olarak bunu düşünebiliriz. Evet, şimdi palette on iki yirmi birden koyuyorum. Normal şartlarda yarım tüp koymayı planlıyordum. Çünkü bu bir cila tarifi. Cilada boyaları karıştırırız, sulandırırız, biraz krem koyarız vesaire vesaire. Ama boyanın kapağını kapatamadım. Yani sürekli, e, şey akmaya başladı. Anlamlandıramadım. Sonra bir baktım ki boyayı biraz sert sıkmışım sanırım. Boyayı patlatmışım. Sonra bu patlak gelene kadar, e, kullanayım dedim boyayı. Çünkü hani çöp olur diye düşündüm. Bilmiyorum, daha önce böyle bir açık boya bırakmadığım için nasıl olacağını bilemedim. Sonra baktım belki de ziyan olacak bu boya dedim. En iyisi tamamını kullanayım. Yani bir tüp tamamen kullanmış oldum. Neva Color'ın sıfır on birinden çok az koyuyorum. Çok az koyuyorum hem de. Minicik. Nohut tanesi kadar bile yok aslında, öyle söyleyebilirim. Hemen bakım yağımdan şöyle bir dört beş damla kadar filan damlatıyorum. Bir pakette, e, saç maskemi koyuyorum içerisine. Boyamın içinden çıkan maske bu bu arada. Boyayı fazla kattığım için, e, krem normalde daha fazla katabilirim ama, e, dediğim gibi bir tüp tam zaten boya kattım. Daha da fazla bir şey katmama gerek kalmadı. Farklı boyalar olduğu için güzelce karıştırıyorum. Bir kutuda yüzde dokuzluk oksidan kullandım. yüzde altılık da kullanabilirsiniz bu arada. Çünkü amacımız zaten bu saçı açmak değil, aksini birazcık daha koyulaştırmak. O yüzden çok açık, e, tonlarda işte kullandığım yüzde on ikilik bir oksidan gereksiz olur. Şimdi normalde biliyorsunuz daha önceki videolarımda anlattım. Enseden başlıyorum saç boyamaya. Ama bu, e, dediğim gibi daha koyultucu bir boya olduğu için önlerden başlamamda bir sakınca yoktu. Ben de bu şekilde başladım. Diplere uyguluyorum. Uçlar çok açık ton olduğu için uçlara getirmemeye çalışıyorum ki çok fazla arada renk farkı oluşmasın. Uçlar çünkü çok böyle grimsi mavimsi bir ton tutar yoksa. Güzelce yavaş yavaş boyayı yedirmeye başlıyorum.
Evet, şimdi diplerimi tamamladım. Kalan boyama, e, yaklaşık bir çay bardağı kadar, e, yok abartmayayım, bir çay bardağının yarısı kadar filan sanırım su ekledim. Ve boyaya göre anlıyorsunuz zaten, kalan boya miktarınıza göre o suyu ayarlayabilirsiniz. Yarım çay bardağı su. Şimdi bu tarakla aralarda böyle, ım, çok net keskin geçişler olmaması için saçlarımı güzelce tarıyorum. Tarakla da böyle boyayı aşağıya doğru hafifçe indirmiş oluyorum. Ee, boylarına da bölüm bölüm yavaş yavaş aşağıya inerek getiriyorum boyayı. Dediğim gibi daha iyi geçişler olsun diye. Ee, tabii ki kalın dişli bir tarak <laughs> gerekli bu işlem için. Ben bir an bir, e, diğer tarafıyla bir nasıl olacak diye baktım. Maalesef boyayı direkt kazıyor saçınızdan. O yüzden kesinlikle kalın, e, dişli bir tarak şart. Böyle yavaş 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 uçlarına getiriyorum. Saç diplerimde, e, yaklaşık yirmi dakika bekledi boya. Uçlarda böyle beş altı dakika gibi bir süre tuttum. Zaten, e, aslında böyle görüntü olarak da farkına varıyorsunuz. Boya tuttu mu, tutmadı mı, ne durumda, ne zaman yıkayacağınızı ona göre de karar verebilirsiniz. Şimdi ıslak haliyle göstermek istedim saçlarımı. Dediğim gibi saçlarım da röfle olduğu için ara ara o çok böyle açık olan, e, noktalarda daha grimsi görünüyor. Fakat şöyle söyleyeyim, iki üç saç yıkama, yani iki üç güne kadar bu aralardaki o fark nötrleniyor. Bu yüzden beni asla ve asla rahatsız etmiyor. Ben aşırı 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 beğendim sonucu. Işık yansımalarından da gayet net bir şekilde görünüyor. Kesinlikle o çiğ görüntüden saçlarımın çıktığını düşünüyorum. Evet, saçlarım böyle, e, yüzümün önüne geldiğinde herhalde bir kameradaki netleme olayı değişiyor. Işık farkı oluyor ara ara ama en azından hem, e, ışıklı hem daha karanlık ortamda da nasıl göründüğünü aslında göstermiş oldum bu şekilde. Uçlardaki dediğim gibi o fazla küllülük. Gerçi beni rahatsız etmiyor ama hani bazıları diyor ya böyle yeşil oldu, bilmem gri oldu vesaire vesaire. Onlar için söylüyorum. Bu üç dört yıkamada, belki iki üç yıkamada gidecek bir şey. Hatta ben şu an bunu, e, ses kaydı yaparken zaten o süre zarfı geçti ve gitti de yani o çok böyle fazla hani size küllü gelen, daha fazla gelen dipleri görüyor musunuz? Dipler muhteşem. Bayıldım yani diplerime.
Ya şu saçı gerçekten tonlarca para alıp yapamayan kuaförler var. Çok net bir şekilde söylüyorum. Gerçi ben kuaföre e, çok böyle zor durumda kalmadıkça, böyle acil düğün dernekte hazırlanmadıkça gitmiyorum zaten. Herkese mutlu günler.